Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 50. abonemize hayırlı uğurlu demek açısından video çekiyoruz. Yani 50 abone özel bir video olacak bu. Bir saniye. Hadi elimde yaray soydum ya. Niye yaptım ben böyle bir şey? Neyse arkadaşlar, 50. aboneye geldiğimiz için bir tane ona özel bir video çekeyim dedim. Ben bunu da zaten normal video gününde atacağım. Ekstra bir şey yok yani. Neyse, bu videoda ben dedim yani konuşmayı da bir öğrensek amına. İşte 1, 2, 3. bölümleri açtık ya biz. Bu 3 bölümde bir videoda oynayacağız işte ya. Şey bu. Ve ikisini yani kabusta oynayacağım ya. Eğer çok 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 zorlanırsam zor yani hard moda çekerim. Çünkü video 50 dakika olmasın, 20 dakika olsun yeter amına. Zaten bölüm 1 kabus modu çok kolay yani, ezberledik artık. Bir de o kadar da şey değil zaten. O yüzden hemen oyuna geçelim, fazla uzatmadan, elimde kanıyor amına koyayım ya. Neyse valla yemin ediyorum var ya, özlemişim birinci map'i dayı. Hemen şöyle toplayalım buraları. Açılır mısın canım? Başka bir şey var mı lan burada? Şura vardı sanki. Yo. Tamamdır abi, direkt karşıya bir geçelim. Aç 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 aç. Oo, destereyi bulduk. Destere ne işe yarıyordu? Bu arada bir tane göz var, onu gördüm. Kaçtı zannetmeyin, bu salak kaçtı demeyin yani. Merdivenin altından da geçmeyeceğim. Merdivenin altından geçmek uğursuzluk getiriyormuş. Oğlum çok iyi lan oğlum. Bunda da mı 30 tane ya? Biz 3, 6, 9, 90 tane torba toplayacağız lan bir videoda. O yüzden hiç ölmemem lazım, yoksa boku yeriz amına koyayım. Gözden bir bakalım. Tam en üst kata çıktı. Ben direkt en alt kata uçuyorum abi. Abi vallahi yemin ediyorum var ya, birinci map özlemişim. Birinci map çok iyi lan. Bir de o ilk oynadığımız zamanlar hatırlıyorsunuz mu ama ilk ES oynadığım videosu. Güzeldi ya. İlk defa oynuyordum. Biri koşarak geliyor. Ah! Abi kaç. Aa! Geliyormuş lan. Uzakta zannettim. Abi hala nasıl gelebiliyorsun mesela? Aa, baga girdim, baga girdim, baga girdim. Baga girdim. Lan ne oluyor amına? Tamamdır da hemen cicik geldik. Aç aç klozeti molozeti aç amına. Yemin ediyorum var ya, daha bu video açar açmaz ilk elim bak, direkt video açtım gibi girdiğim el. Ya büyük sıçacak ya da alacağız. Bu arada bir şey diyeceğim. Şuradaki resim tabloları, ya işte şurada resim tabloları oynayınca bir tane kapı açılıyormuş sanırım. Öyle bir şeyler duydum abisi. Şifreyi bulmam lazım diyor abi. Buralar nere lan? Tamamdır lan, 19 yani son 11 tane kaldı abi. Hiç heyecana gerek yok. Şurayı açabiliyoruz abiciğim. Aha, dede, anne, çocuk böyle dizmişler işte. Acaba bunun alakası var mı diye düşünüyorum. Deneyeceğim.
Altıma sıçtım. Ne yapan oğlum sen? Gerizekalı mısın amına? Bir de bizi fake diyor ha. Dur. Baba, anne, kız, kız. Aha açıldı kapı. Oğlum yapıyoruz bu sporu ya. Biz yapıyoruz bu sporu abi. Video öncesi herhangi bir şeye de bakmadım bu arada. Bu ne lan? Açılsan açıl amına. Şimdi hiçbir şey yok mu yani bu odada? Torba morba. Yapacağınız modu. Şuradan gözden bakacağım. O merdivende nereye gidiyor? Alt kata indi dayı. Şöyle gelip bir ışınlanasım var. Nereye geldik? Orta kata geldik. Burada. Buradan gidiyor mu? Geldi oğlum da buraya kadar. Gidersen git artık yani. Akşama kadar burayı mı bekleyeceksin ha? Geliyor oğlum buraya. En alt kata indi. Geliyor. Aa! Abi kaç. Asiktir. Ha göz varmış tam bunu biz kaçırdık ve gerizekalıyım. Gözleri de boş harcadık abi ya. Piyano odasındaki şifreyi çözdüm diye bir video görmüştüm. En son baba. Bakalım tamam en alt katta. Uç abi. Son bir kez daha bakalım. Abi merdivenden gelme işte, gelme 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 gelme. Tüh hayır, çok beklerik burada. Göz de bitti. AMG. Şey yedik. Gitti sanırım bu kattan. Merdivenin altından geçmeyeceğim. Uğursuzluk getiriyor. Ha buralar falan lootladık ya. Abicim burada da bir tane çıktı. Biz bu odaya gelmedik lan. Ya bir tane kapısına what the fuck kaçtı, yazı geldi oraya bir anda. Da göz yok abi, şaka mısın sen ya? Ah burada gördüm. Mouse imlecine bakan oradan gördüm. Aha bir tane daha, aha bir de göz. Oğlum bu aşağı kat çok iyi ya. Seviyorum seni tatlım. Ustam fındık lahmacun var. <laughs> Buraya gelecek gibi hissediyorum ama etraf çok karanlık. Abi hiçbir şey gözükmüyor ya. Şundan arasında falan var mı lan? Oğlum 3 tane kaldı lan, hadi lan. Anca en üst kata çıkıp burada şifreyi mi arayacağız 2 gün? Şurayı bir yazsam. Üçü de burada zaten. Haritadan bir bakayım biz neredeyiz la? Buraya kilit lazım diyor. Biz buradayız. Çıktığımız zaman dur. Oh shit geliyor. Tamam. Çıktığımız zaman sağ taraf burası, sağ tarafa bakıp direkt sağa dönecek. Şu tarafa dönecek. Çıkar çıkmaz. Bakayım nerede? Üst kata çıktı. Burası. Oh shit geliyor. Ah!
Abi gelme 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 gelme. Dona sıçtık, dona sıçtık. Göz yok abi ya. Şaka mısın sen amınıyım? Kureye bak. Kuregane ebeme dönmüş. Vallahi bir çılgınlık yaptım. Bak bağa giriyorum bak. Abi nerede, ne taraftan geldi? Ne taraftan, ne taraftan geldi? Şuradan gözükür asiste. Abi sıçacağım, göz yok abi. ES yok. Girdim ha. Orta kata geldik dayı. Benimce en üst kata gidip şifreyi bulmam lazım. Burada da bir bok yok. Anca şifreyi bulup oradan anahtar alıp kaçıp gelecek gidecek. Bu katta. Aşağı kata iner misin? Lütfen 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 amına. İndiğini tahmin edip yukarı çıktım. Bu katta. <gasps> %50 şansım nasıl tutmuyor benim abi? Abi bu katta ya. Böyle iş mi olur amına? Ha siktir, kaç dedi. Buraya da gelemez ya zar. Şifreyi buraydık bir Allah'ın izniyle. Abi bitir de benim niye burnum kaşınıyor ya? Şifreyi bir bulaydık Allah'ın izniyle, 10 numara olacaktı da. Artık aşağı kata indiğini düşünüp yardırmam lazım ya. Sıçacağım yoksa ben az sonra altıma. Tam bura çok kötü zaten, burada bir şey yok aman. Ha dur. Abi nasıl boş ya. Şura nere? <clears throat> Bir bildirim geldi. Boşlattı amına. Şurayı bir açaydık. Abi git artık yani. İki tane kat var, adam geliyor birinci kata ya. Lan kaç saat oldu videoya, ikinci üçüncü map var abi, bitse de gitsek ki. Oda yok mu? Oda oda oda. Heh, şuraya falan girelim. Şu iş giymiş ki içem yok mu? 4 taneli kod mu? İnşallah bu şifredir ya. Nasıl çöp kutusu lan bu? Bura bisiklet diyor ha. Ayık ol.
Hah, hele şükür lan. 4 taneli kod mu şeysinden bulduk aminim. Tamamdır direkt. Abi kaç geldi, altıma sıçacağım imca ha. Buna koyayım. Tamam, artık en alt kata inip 3 tane şey de alıp kaçmak kaldı. Ama elde ne var? 0 tane göz var. Yani o tahmin ettiğiniz şeyi yemiş durumundayız. Hangi kattaki acaba? O abi adamlar ne kadar cimri ya. 3 tane göz atsanız olmuyor mu amına? Oh shit, oh shit, Dalin. Dalin ne amına? Tam üst kata çıktı, üst kata, üst kata, üst kata. İnşallah. Allah'ım sallanmıyor burası. Yes. Şuralarda falan olması lazım. Aynen. Hele şükür ya. Bul ve kaç. Çıkış kapısını bul ve kaç. Ölürsem şurada yalnız var ya. Ana avrat su verim yemin ediyorum. Bak. Hah. Hele şükür ya. Kaçtık amına. Neyse abi fazla uzatmayacağım. Direkt ikinci bölüme geçeceğim. Bak yine normal yazıyor da. Kabus modunda oynadı zaten 30 tane topladık. Şimdi Charles hastane abi ya. Bu duvarın içinde falan geçiyor amına koyayım. Şöyle dur oğlum. Hızlı bir göz atacağım. Abi bir tane yeşil iksir yok mu amına? Tamamdır abi, hızlı bir şekilde topladım. Odalara giriyor muydu? İnşallah giremiyordu abi. Burada bir tane bir yeşil iksir var da. Maalesef içemeyeceğim daha oğlum ha. Sarhoşluk verdi. Hızlı koşma verdi. Harikasın. X-ray verdi sen. Ya sen bir tanesin ya. Kaçtı da altıma sıçtım şu anda. Abi X-ray bitti abi. X-ray bitti ya. Kim böyle iş ama şuralarda bu taraflarda çok fazla olduğunu gördüm X-ray'den dolayı. Bir tane daha yeşil iksir verirse harikasın. Nerede lan?
Ya sen bir tanesin ya. Abi topla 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 topla. Oğlum bunu. Buna ne oluyor? Bir tane daha yeşil iksir yok mu lan şuralarda? Allah için. Yok gibi. Basittir geliyor. Allah'tan merdiven yanımızdaymış oğlum. Bizdeki şans da. Ebu Cehil amına koyayım, konuşamıyoruz. Oo burada. Nere lan ora? Üçüncü kat mı? Kim ya abim öyle işe? Neyse orta katta arayalım birazcık daha. Ah! Odanın içine girebiliyor mu amına? Tam içeri geçti. Göz bitti abi, sıçacağım ya. Bir risk alıp üst kata çıkıyor mu? Risk almayan viski içemez dediler. Tamamdır abi. Bu ne lan? Fare ölmüş buraya. Oh shit, ikisini içsem ne oluyor? Göz verdi lan. Bence harika bir şey de. Yalnız burası ne lan? İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Of, X-ray'imi de verdi aşko. Abi sen bir tanesin ya. Harbi diyorum. Şurada iki tane, bir tane de orada. Yani odalarda üç tane daha var. Abi bir git ya. Sen öl ya. Öl sen direkt. İn aşağıya. Adam ol ya şöyle biraz. Biraz kendine sövdürtürme aminiyim. X-ray'imiz yine geldi mi baboş? Tam şurada. Oha bir tane var. Abi neredesin ya? Az önce sıçtık batırdık, yemin ediyorum var ya, az önce sıçtık batırdık ya. Sıçacağım mı öyle işe ya, yemin ediyorum var ya. Tam abi neredesin dedim, karşıma çıktı. 30 tane kim toplayacak abi dedi abi 3. map var. Aşağı kata iniyorum, İnşallah yoktur.
Buradaymış. Bizde zaten cenabet şansı var amın. Topla abi topla X-ray'den gördüklerimi. Şuralarda da vardı sanki. Nerede lan? Ha. Gözü ver abi. Birkaç banyo. Birkaç banyo. Yapımcılardaki kafayı istiyorum abi. İki tane gri iksiri var lan. İyi lan, 16 tane topladık amınıyım. Bu katta. Gelirse kaçarım. Ah! Geliyormuş. Anneni yolda topladığımız pası ya. Buraları açtık mı lan? Açmış. <gasps> Abi ben az önce ne yaşadım? Ben az önce ne yaşadım? Asiktir, sıçtık. Asıl şimdi sıçtık. Az önce adam dibimden geçti. Yemin edebilirim bak. Videosu olmasa ispatlayamazdım ya. Allah'tan ekran kaydı açık amınıyım. Buralar açmadıysam zaten yoktur. Bu katı galiba full topladık ya. Bu ne lan? Asiktir, baş döngüsü verdi. İksir yok mu oğlum bir tane daha? Aha yine bir tane daha para buldum da şu bir geçeydi amanı. Heh, göz. Abicim beni bir bırak artık, yemin ediyorum beni bir bırak ya. Şu wow sesini duymaktan bıktım yemin ediyorum. Çıkış kapısını bulamadım 2 saattir var ya. Hah. Ben çıktım da sen nereye çıkıyorsun? Hmm? Hadi ben çıktım da sen nereye çıkıyorsun? Aman abi. Üst kata çıksam kesin orada. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, plantacılar. Benim kalbime çok var acılar. İki tane kahverengi içersek ne oluyor abi? Göz alıyormuşsun. Keşke hiç denemeseydik. Neyse abi 21 tane oldu abi. Asiktir. <laughs> İşte şimdi sıçtık. Aman abi girele odaya. Bak bu ikinci map biraz sıkıntılı dayı.
Ben niye içtim bunu şimdi? Durup dururken. İyi neyse, Allah'tan zihin açıklığı verdi. Son 5 tane, son 4, 3 tane, son 2 tane, son 2 tane de nerede Allah bilir. Ah, bir tanesi buradaymış. 2 tane yeşil iksir denk gelse de. Buraya girdik değil mi? Yok değil mi? Şöyle dikkatlice bakalım da. Kaçırtmayalım abi değil mi? Aminim. Neyse şunu içelim de. Kolluk verdi ya. Hay senin ben geleceğini geçmişini baktığını. Zaten etraf koruk aman abi. 14 tane göz diyor oğlum. Aferin, ortada çık işte. İşin ne? Nereye ışınlandın? Üst kat. Aynen. Son bir kez daha odalara dolanıyorum da bu ne oğlum? En aşağı ineceğim çünkü kesin son bir tanesi oradadır. Geldiler abi, geldiler, geldiler, geldiler. Hiç pusacak yer de ayarlamamışlar ha, ölsünler diye. Ayıptır be kardeşim. Ama abi bir tane torba ya. 29 tane topla vermiş olalım sanki. Zaten ceset kokuyor her yer aminim. Lan nerede lan bir tane torba lan, bir tane, bir tane, bir tane. Gözlerim ağrıdı ve daha 3. map var abi. 3. map bir de en zor ya. Sıçacağım ha. Göz verip durmam ki boğazına sarıldım mı gırtlağını koparırım. Nereye ışınlandın harbi merak ettim ha. Mal mısın oğlum sen? Gerizekalıysam gerizekalıyım de. Ha şöyle üst kata çık. Bakınıyorum abi de yok yok. İki tane yeşil iksir olsa da X-ray mixray açsak amınıyım. Street ya, ben çıkıyorum buradan amınıyım. Bura nere lan? Orta kat. Hay bacını ya. Buraya yaklaşıyor bir de. Bize şu karşı tarafa gideceğim. Şu betonların arasına falan koyuyorlar bazen. Yok şaka mısın sen amınıyım ya? Söyleyin ona bana mesaj atmasın amına. Kim lan o?
Abi bir tane torba yok amınım ya. Sıçacağım camım altıma ha. Hani nerede ya? En üst kat desen yok. Orta katta mı acaba? Bir de oyuna güncelleme gelmiş. Bug'lar oluşmuş amanın. Bir de bug fixed cart curt bir şeyler yazıyor. Ya bir siktirsin gitsin amına anana avradın. Aha iki tane yeşil iksiri buldum. Şimdi sen çükü yemedin mi oğlum? İç canı şunu. Sen bir kahpesin oğlum. Hele şükür ya. Yemin ediyorum var ya. Hele şükür bölüm 3'e geçtik dayı da bölüm 3 zaten en zorlar abi ya. Bir de bölüm 3 kabus amınıyım. En sonki çektiğim videoda neydi lan öyle? İzlemediyseniz hemen gidin izleyin dayı. Yani pirişanlık ya. Pirişanlık göt atıyor desem yeri gelir ha. Bir de şu an videoda hep aynı tişörtle olmayayım diye abi gittim. Dolabın hep dip köşesindeki siviti çıkardım. Sivit mi deniyor lan bunlara? Oh shit. Gangırmaya başladı bu it. Bir tane canavar meşgul eder oğlum. Ah. Kapı açıldı bir an altıma pötürdüm desem yeri gelir ha. Tahliye planı. Hadi canım. Ben ne anlatıyordum oğlum en son ya. Gittim ha dolabın en dip köşesindeki yeşil bir siviti buldum. Sivit de kalın amına koyayım. Yaktı beni şu an. Kıpkırmızıyımdır. İnşallah videoda öyle çıkmaz. Gerçi videoda filtre falan da var aminim. Oğlum nerede lan? Hadi lan. Şurada kaç tane kalmış? Az bir şey yaralamışsın neredeyse. Bir de kapılar açılması var ya. Beni zaten kabız eden durumu. Ha buradan ayrılıyormuş lan. Buranın da 3. katı da aynı şekilde. Yani ikinci bölüm gibi. Bayağı cafcaf bak oğlum nerelere saklamışsınız lan. Bak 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 bak. Ben buraları bak bulamadıydım. Görmediydim ah. Şurada bir tane gördüğüm gibi oldu. Aynen tatlım gel buraya. 7 tane et var. Mis. Tuvalete de bir girelim abi. Tuvalette genelde oluyor. Tam 15 tane oldu. Şu anda yarladık dayı. Göz mü gördüm yok. Bu ne? Bu da varmış. Aha. Mis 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 mis. Cırrang diyor. Kapılar bir açılıyor. Hayır. Ha siktir. Sıçtık. Ananı avradını sıçtık. Gelme. Gelme, tuvalete sakladım. Tuvalete girme iznin gibi bir şey yok. Şu demir dolap acayip kal ya. Hemen hemen hepsinden çıkıyor da. Şu an köpek saldırmış gibi bir his var içimde. Valide, valide. Oğlunu kaptılar valide. Bu ne oğlum? Kağıt kalem sesleri geliyor ya. Okulda mıyız biz ama? Bir de en alt kat diye bir yer varmış abi. Geldik. Yoktunuz. Yani ay kolunday. İt köpek. İt köpek dolaşıyormuş burada.
Valide, valide, oğlunu kaptılar valide. Oh shit. 22 tane oldu ya. Hadi biraz daha ver de bu kaçalım artık ya. Oo, burayı hatırlıyorum. Bura bayağı karlı. Müthiş, 4 tane kaldı son. Bunda X-ray yok yalnız, o yüzden bir tık yarruidik gibi. Şuradan 2 tane çıksın. Buraları gezdik mi amanım ya? Son 4 tane kaldı ya, asla bulamam. Yet atmışlar lan buraya. Ben mi attım ki? Valide, valide. Sanki aşağı iniyor gibi. Gözden gördüm. Niye kapanmaz ki çaktığımın kapısı ya? Merdiven nerede lan? Abi çıkmak istiyorum artık şu kattan. Yemin ediyorum bezdim mi? Ama bak hanımlar, cozutmayın yani. Biz buraya oturmaya geliyoruz. Mizahında bir doz var, onu kaçırtmayın. Yar tövbe estağfurullah, ne diyorum ben ya. Artık bir tanecik de olsa versen de motivasyon olsa bize de ha. Ne diyorsun dayı? Dona bırakmaya ramak kaldı yemin ediyorum. Bak yine aynı kapıya girdik, neyse sorun yok. Abi 3 tane lan, Allah, 3 tane torba vereceksin amınıyım. Neyi bu kadar cozuttun anlamadım ki. Lan dayı 10 saat oldu, vir artık yemin ediyorum var ya. Kursağıma kadar geldiğimce sıçacağım ya. O kurt geliyor gibi gibi. Ama bu sınıf niye açılıyor bak? Bu oda niye açılıyor ziraat? Sanki buraya öğrenciler at in lan aşağı. Lan 3 tane torba vereceksin alt üstü amınım. Artık vallaha gitmek istiyorum abi. Sıçacağım ya Allah'a billaha. Sıçıp bitireceğim yemin ediyorum var ya. Lan sabahtan belli ben de derdine amına anlamadım ki. Lan 3 tane lan 3 tane 3 tane yok mu oğlum hiçbir yerde ya. Reziller et atayım da bazen denk gelirse yer. Acımıştır hayvan. Cık, buraya hiç girmeyeceğim bile abi de şu sağ şu yukarı çıkalım. Sizce en üst katta mıdır abi? En üst katta talan edelim şöyle bir bakalım. Bak en üst katta yok değil mi? Keşke bir tane tuvalet denk gelse, 3 tane kabinli de oradan çıksa abi. Bu ne abi ya? 3 tane eksik yemin ediyorum var ya. Sen neden la balgaba? Amanım 3 tane şey yok ya. Şaka gibi yemin ediyorum var ya. Yandım terledim. Gecenin saat 12'si oldu. Yok abi ayrılma kapısı bura, 3 taneyi ben hiçbir şekilde bulamadım. Zaten karşımda ışık var. Ve zaten gecenin 11'i bak. Saate bakayım, saat tam geceyi işte 11'i 2 geçiyor abi. Ben burada çıkarım zaten. 27 tane topladım. Çıkış kapısının önündeyim. 3 tane de torba yok. Onu da helal edin abi. Ben ana menüye dönüyorum.
Neyse arkadaşlar, işte söylediğim gibi gecenin saat 11'i, karşımda ışık var zaten, gözlerim falan ağrıdı. Yarın sabah da okul var ve video zaten 1-2 saat oldu amına koyayım. Nasıl bir video olacaksa zaten bir kere öldük galiba, öyle hatırlıyorum. Belki %100, belki onu ben keserim de aradan öldüğümüz hani iki bölümün. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi ben kaçar dayı. Gözlerim ağrıdı lan.